Canan kızım, buraya gel, ödevlerini yap.
Tamam anne. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Kral Şakir boyaması yapacağız arkadaşlar. Ben de Canan kostümüyle geldim bugün. <laughs> Evet, çok güzel oldu bence. Şimdi ben boyamama geçeceğim ama ondan önce abone olun lütfen. Biliyorum videoları aksatıyorum ama çok fazla işimiz olduğu için yapamadım videolarımı. Şimdi bir tane daha video çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar karakterimiz Canan olduğu için ve çok çalışkan olduğu için ben de kitabımla böyle gelmek istedim. Yani öyle güzel bir şey çık çıktığından eminim arkadaşlar. Şimdi başlayalım mutlu bir şekilde ve Canan kostümüyle. Ama ben maskemi çıkaracağım çünkü terletiyor, sonuçta yaz ayındayız. Evet, şimdi başlıyoruz. Tekrardan merhabalar. Şimdi boyamaya geçeceğim. Arkadaşlar tanıtmayı unutu, unutmuşum, pardon, böyle aksilikler bazen oluyor. Ee, arkadaşlar bu yaşlı dedemizin adını unuttum. Ee, yorumları, yorumları açık olan videolara yazın lütfen. Ama genellikle arkadaş isteyen bir karakterimiz var burada ve Remzi'nin babası arkadaşlar. Çok tatlı ve tontiş bence. Ben seviyorum böyle karakteri ama en sevdiğim kesinlikle Canan oluyor. Neyse, çok tatlı ve Bayağı iyi yani, nazik. Öyle bir, birisidir. Tanju'ya geçelim arkadaşlar. Tanju. Tanju gofret delisi arkadaşlar. Herkesten ödül olarak gofret istiyor ve kemiğe bayılıyor. Kendisi sokak köpeği. <laughs> Sokakta yaşıyor. Bir tane vanil bulmuş. Onu misafir odası olarak sayıyor. <laughs> Anlamıyorum ben bu Tanju'yu. Tanju çok tatlıdır yani. Arkadaşlar bu karakterimizin ismini ben bilmiyorum. Hem zaten huylarını da bilmiyorum ama çok yaramaz olduğunu biliyorum. Ee, daha önce çok güzel bir video vardı. Orada Kral Şakir'e bayağı kötü şeyler yapmıştı. Yani çok inatçı diyebiliriz. İnatçı keçi gibi. <laughs> Şimdi Remzi'ye geçelim. Necati ile oyunlara bayılır. Özellikle çikolatalara. <laughs> Ciddiyim. Hem oyun seviyor hem de çikolata seviyor. Ciddiyim. Ama gofret değil. Fıstıklı çikolata seviyor arkadaşlar. Evet. Remzi çok komik birisi de öyle. Ama Necati'den daha komik olamaz. <laughs> Necati'ye geçelim arkadaşlar. Necati az önce söylediğim gibi çok komik birisidir. Ve yemeklere bayılır. <laughs> Özellikle lahmacuna. Ciddiyim, çok seviyor. O yüzden böyle şişko bir karakter yapmışlar bunu. Şimdi Canan'ı geçelim. Canan çok çalışkan. Çok çalışkan, azimli ve her şeyi biliyor arkadaşlar. Çok bilgili bir karakter. Ben onu çok seviyorum. Kral Şakir, o da espri yapmayı seviyor ama esprileri e, şey olmayınca çok mutsuz oluyor. Ve komik. Gene birazcık da olsa komik arkadaşlar. E, Kadriye'ye geçelim. Kedi Kadriye. <laughs> Bu da Fil Necati. Neyse. Kedi Kadriye arkadaşlar bu da. Yani temizliği, temizliği sevmiyor. Ama e, arkadaşlar misafir geldiğinde kafasına bir tane e, nani nani diye bir ışık koyuyor arkadaşlar. <laughs> Misafir geldiğinde ve her yeri silip süpürüyor. <laughs> Daha önce ayağı kırılmıştı. Remzi ve Şakir de evi silmek zorunda kalmıştı. Toparlamak zorunda kalmıştı. Onu izleyenler bayağı biliyor yani. Yani karakterimiz, karakterlerimiz bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu arkadaşları oluyor. Ee, çok tatlı bir dedemiz var. Bu da e, Şakir'in ve Canan'ın dedesi oluyor ve özellikle Remzi'nin babası. Remzi de Canan'ın ve Şakir'in babası, Kadriye'nin de kocası. Kadriye e, Şakir'in ve <laughs> Canan'ın annesi ve Canan Şakir'den küçük arkadaşlar. Küçük olmasına rağmen aslında küçük değil, aynı sınıfta okuyorlar. Yani eşit boydalar ve eşit yaştalar. Ama kardeş abi diyebiliriz. Bu da Fil Necati. Genellikle onlar e, e, abi diyorlar Fil Necati'ye. Genellikle öyle. Bu da Tanju. Genellikle bunların hepsinin arkadaşı sayılıyor. Bu da Şakir'in ve Canan'ın kötü arkadaşı. Ee, sürekli şeyler yapıyor. Çok şeyler yapıyor arkadaşlar demiştim size. Yani bu resmimizde öyle bir resim arkadaşlar. Şimdi boyamaya geçebilirim.
Evet arkadaşlar, boyamamız bitti. Çok güzel oldu. Ben sevdim arkadaşlar. Yani kim benim gibi boyama yapmayı seviyor arkadaşlar? Yorumlara açık olan videolara altına yazsın. Ben bayılırım. Ve daha önce birinci olmuşluğum da var arkadaşlar. Çok e, güzel olmuştu. Yani yirmi üç Nisan resim yarışmasında birinci olmuşluğum var <laughs> arkadaşlar. Okulun birincisiyim yani. Öyle. Evet arkadaşlar, Sidelya'nın videolarına abone olmayı, like atmayı, istek videolar göndermeyi ve kanalıma abone olmayı unutmasınlar. Sizi çok seviyorum ama abone olmazsanız çok kötü olacak. Evet. Arkadaşlar, Şakir ve Canan'ı duydunuz. O yüzden hemen abone olun, bildirim yazın ve like atın arkadaşlar. Ciddiyim, çok mutlu olurum. O zaman görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Bye bye. No.